Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağım. Allah ha. Ananın avradını. Heh. Bugün arkadaş bugün Ahmet'le e, V S yapacağım. Konuşmalıyım.
Heh, evet ben aldım.
Bir tane bir şey alamıyorum. Bunu alayım.
Yok alamıyorum şimdi.
Almayacağım ya. Neyse hadi. Ne yazıyormuş? Ha, yazmıyor. Ama ben bunu <laughs> öldüreceğim. Ha, bir şey yazmamış. Ha. Ahmet, eğer bu videoyu izliyorsan beni dinle. Lütfen beni dinliyorsan bu videoyu izle. Ne, ne diyorum biliyor musun? Neden o, o mesajlarım e, sansürlendi biliyor musun? Eğer canlı yapa yanlı annemin numarasını kullanırsam beni döver. Beni döver yani. Şimdi anladın mı? Neyse. O zaman na ben mi? <laughs> Na ben diye bir şey mi olur?
Bir şey mi var? Aa.
Görüntülenemedi değil mi? <laughs> Abi ben şu an ananın avradını ya Surge ya, ananı sıktım ben şimdi onun. Surge'ü öldürürüm ben. Surge ışık yılı. Ananın avradınız ya. Ananın avradını ya. Ananı ya. Küfür edeceğim ya. İllahi ben küfür edeceğim abi. Ananı gel lan buraya. Gevşek gel. Ananın ananın avradını sikeyim ya. Şerefsizim. Şerefsiz miyim lan ben? Ananın sıktım ben ağzım. Ağzım gebereceğim ben. Ben şimdi boku yedim. Ben ne yapacağım şimdi? Ben bu boku nasıl yapacağım? Düzelteceğim. Ananın avradı ya. Ananın avradı ya. Bak şimdi seni geberteceğim oğlum. Seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Toplam üç olan kazanır ananı. Ananı gebereceğim. Of, son, son, sonunda geberecektim. Ah. Kaybettim ben bu maçı. Kaybettim.
Abi kaybettim ya.
Abi. <laughs> Allah'ım lütfen beni bu maçta kazandır ya. Eğer kazandırmazsan yemin ederim büyük bir laf sokacağım. Ay küfür edeceğim. Ama ananı geberiyordum lan az kaldı. Hayır, öldürecek beni. Ananı öldürecek. <laughs> Allah'ım ya. Ben niye bir yıldız alamadım ya? Ağzını sıçtım ben şimdi. Hayır ananı ananı. Hayır. <laughs> Allah'ım ya niye? Of ah ah.
Teşekkürler Erhan Bey, sizi de bu saatte rahatsız ettim.
Ben nasıl saldırıya geçeyim oğlum? Ben nasıl saldırıya... Ananı. Şimdi ağzına sıçtım.
Hayır sik ya, al işte siktim ben. Ağzına siktim de. Ne oldu? Al işte kaybettik kaybettik. Kaybettik. Of ya. Oğlum
Niye bunu yapıyorum ya?
Bak şunu almak istiyorum ama alamıyorum.
Ya.
Neyse. Abi bir sıfır ya.
Hasan ben.
Siktik yine ya. Ulan bir
Karakter değiştireyim, ne alsam?
Colt alayım, güzel. Colt'u severim.
Olsun kuzum. Bir yıl daha buradayız biz nasıl olsa. Gider geliriz birbirimize.
Dur. Beyler ben şu anda şu filmi kapatıyorum. Tamam kapattım. Şimdi ben siktim. Oğlum karakter değiştirmiş ya. Bu arada telefon <laughs> ters döndü. Oldu ha. Oldu ya. Tek de aldım mal. Mal herif tek... Ya nasıl bunlara sahipti ya? Of. Ana. Bak seni öldüreceğim. Ahmet bak seni öldüreceğim ben. Abi nasıl öldüremiyorum? Ya! Abi Supercell sen bir bok yapamıyorsun ki. Ama oyunun güzel ama. Yani ben hep kaybettiğimi niye göremiyorsun? Bana biraz yardımcı ol. Olmazsan olma be. Ben de kendime savunurum. Şimdi ben kendim. Şimdi sıçtım. Şimdi sıçtım senin ağzına. Gel bakalım. Gel. Hadi. Oh. Sanırım benim ağzıma sıçmaya geliyor.
Ananı.
Hadi. Geberteceğim onu. Hayır. Hayır. Siktim ağzını şimdi. Ha ha ha. Ama oğlum ben nasıl yeneyim bunu? Ahmet'i nasıl yeneyim ben? Hayır, hayır. Bunu yemem lazım ya. Hayır ya. Of ya, of of. Yeter yeter.
Al işte oynamıyorum ben. Oynamıyorum abi. Oynamıyorum ya. Yeter. Vallahi sinirden ağlıyorum ya. Yeter. Savaşçı değiştirmem lazım ya. Böyle bir şey yok amına koyayım ya. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bana ne? Abi. Oh. Ya gene mi savaşçı ya? Of, of. Yeter yeter abi yeter. Of of. Ne? Ne oldu ya? Dur ben geliyorum. Dur. Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum.